Çok heyecanlıyım. Şu an bile çok heyecanlıyım. <laughs>
Birazdan Burak Özçivit'le yemek yiyeceğiz. İnanın heyecandan konuşamıyorum.
Çok heyecanlıyım. Sadece bunu söylemek istiyorum. Burak'la yemek yiyeceğim birazdan. Ona çok hayranım. Gerek oyunculuğuna, gerek karizmasına, ses tonuna.
E, televizyonda Clear'ın kendi reklam filmi aracılığıyla başvurdum. Zaten kendisinin çok büyük hayranım olduğu için benim için kaçınılmaz bir fırsattı.
Ee, gezinirken internet ortamında kenarda Burak'la Baş Başa Yemek diye bir e, şey gördüm. Ve tabii anında hemen başvuru yaptım.
E, yüz yetmiş bin kişi arasından bana çıktığını öğrendim. Çok heyecanlıyım.
Çok mutluyum.
E, bize bu şansı tanıdığı için Clear'a da çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum tekrar Clear'a.